Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Keloğlan ile Altın Bardağı. Arkadaşlar ben şimdi Keloğlan serisini bitirdim. Şurada gördüğünüz gibi Keloğlan Masalları serisini bitirdim. Çünkü seri on altı sayfalıktı. Ve büyük yazılı olduğu için kolay bitti. on kitap vardı. Bu kitabımızda Keloğlan'ın Altın Bardağı. Bir gün balık avlamaya gidiyor. Balığın avlıyor. İçinden bir tane altın bardak çıkıyor. Her suyu altına çeviriyor. Sonra zengin oluyorlar. Tam aldığı suyun, yerin suyunu da gösterebilirsin oradaki. Şuranın suyunu da altına çevirmek istesen şu balığın karnından çıkıyor. Şurada gördüğünüz. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi. Şu bardak. İşte orayı da altın bir gölete çevirmek isterken bardağı elinden kayıp gidiyor. Şöyle göstereyim size. Elinden kayıp göletimize düşüyor. Sonra bir daha paralarını, yani altınlarını kendi bütçesine göre kullanmaya başlıyor. Bir de Keloğlan Masalları kitabımıza kadar hoşçakalın.